Merhabalar. İlk videomuza ya da ekrandaki örneğe göre kişisel yılınızı hesaplayıp 7 sonucuna ulaştıysanız, bu yıl kendi içinize döndüğünüz ve ruhsal farkındalıklara açık olduğunuz bir dönemdir. Yaşamı, varoluşu ve çevrenizde olup biten her şeyi daha fazla sorgulayıp gözlemlemek isteyebilirsiniz. Böylece kim olduğunuz, ne istediğiniz ve neden bu yaşamda olduğunuz konusunda bir anlayış geliştirmiş olursunuz. Kişisel gelişiminize odaklanıp kendi maneviyatınızı güçlendirip spiritüel alanlarda kendinizi geliştirebilirsiniz. Biraz yavaşlamanız ve kendi içinize dönmeniz gereken bir zamandan geçiyorsunuz. Dünyevi değil, manevi açıdan zenginleşmeye odaklanmalısınız. Ruhunuzu beslediğinizde başarı ve para da beraberinde gelecektir zaten. Bu seneyi kendinize şifa bulma süreci olarak kullanabilirsiniz. Eğer kendinizi bu yola meyilli hissediyorsanız alternatif terapileri keşfedebilir, spiritüel alanlarda kendinize bir uzmanlık alanı edinebilirsiniz. Bu dönem ruhsal sağlığınıza daha çok dikkat etmelisiniz. Zihin faaliyetleriniz yoğunlaşacağından dolayı ruhsal bir takım rahatsızlıklara karşı açık olabilirsiniz. Bu seneye uyumlanabilmeniz için farkındalığınızı arttırmaya çalışın. Yalnız ve sessiz zamanlar geçirin ve bol bol meditasyon yaparak doğada zaman geçirin. Kişisel yıl etkilerinize ve mevcut tüm potansiyelinize kendinikesfet.net platformumuzdaki detaylı kişilik analizinden faydalanarak ulaşabilirsiniz. Sevgilerle.